İmdat! Kurtarın beni! İmdat! İmdat! Ha, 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 acımayacak küçük çocuk. İmdat! Doktor bey kurtar! Hayır! Yine vurdu. Ha, ha, ha. Sanırım bu sefer işe yaradı. Yok la, hareket etmiyor. Galiba bu da patates çıktı. Ben yeni denek alamaya gidiyorum sen de. Aha, niye öldün? <laughs> Kim seni öldürdü? <laughs>
O ne lan?
Ya.
Ben de tekerlekli sandalyeye bindim.
Yusuf kaç kaç kaç, sen kaç. Çekici bırak. Ay, ışık. Neredeyim ben? Bura nere? Hangi ahmak buraya motor bıraktı? Et, beyin, kafa, gövde. Yedim seni. Kaçana ışık tutuyor. Aa, aa, gelme oğlum, gelme.
Silahla sıkıyor.
Geleceğim lan. Kaçma, gel buraya. Aa, aa, aa. Sıkma lan. Sıkacağım lan. Sıkma lan. Gel oğlum.
Işık tutuyor.
Işık. Ha, mal, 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 beyin. Gerçi bunun beynini ne yapayım lan? Yürümeyi bilmiyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Senin kafanı çatır çatır yiyeceğim. Aa, şaka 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 şaka. Gel lan buraya, kaçma. Kaçacağım lan.
Işıktan böyle korkarsın lan.
Işıktan. Işıktan böyle korkarsın lan. Işık bana zarar veriyor. Korkmuyorum. Kaç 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 kaç. Gelme lan. Geleceğim lan.
Bir daha seni
Ha. Fırsat bu fırsat. Ha. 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 Ay, seni yakaladım.
Bu adam neymiş lan? Terminator çıktı. Ben kaçıyorum. Bu beni de Terminatörler. Ne biçim kelimeydi lan?
Miraç bir ev yap oraya gel. Ben ev yapmışım bile.
Bura nere? Öyle ne kadar oldu lan? Oo bura be. Neresiydi burası? Bu ne?
Miraç kapını aç Miraç.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Girmek de istemiyorum. He, otobüs durağı.
Tamam geliyorum.
Benim zamanımda burası pas tutmuştu lan.
Tamam geliyorum ya.
Başka biri var mı la?
Kapım açık.
Başka biri var mı? Kimse var mı? Zombiniz geli.
Miraç gel Miraç.
Kimse var mı?
Miraç gel suya saklan Miraç. Benim evimin gizli yeri var Yusuf abi.
Ben de şuraya pusayım. Ben de şuraya pusayım. Biri gelene kadar bekleyeceğiz.
Miraç gel suya gir.
Oo, ilk kurbanımız. Gel la buraya. Gel oğlum. Gel, kaçma. <coughs> Boğazım ağrıdı lan. Aha, valla orada biri var. Yok la, kimse yokmuş. Benim gözler bozulmaya başladı iyicene. Ben böyle bir gezineyim gece gece. Lan bomba sesi geldi. O ne la? Benim zamanımda daha yeni yeni Japonya'ya atom bombası atılırdı. Bu ne la? Bu ne biçim ev? Bu ne biçim araba? Kapıyı açın. Açın kapıyı. Açın. Ha, yemek. Lan o duvarın içine nasıl geçiyor lan? Boş ver bu evi. <laughs> Kapıyı açmıyorlar. Araba. Abara. Bunun kontrolüne alışmak gerekecek. Alışmak gerekecek. Gerekecek. Oh. Bu ne biçim bir şey lan? Teknoloji harbi teknoloji olmuş. Şöyle bir gidelim. Eller oynasın, eller havada, eller. Bak bak. Bu ne lan? Bu ne? Hayır. Hayır. Aa, lan düşmedim. Yol uçuyor. Alışacağız, alışacağız.
Harbi ben ne biçim zombiyim? Adam öldüremedim la. Birini yakalasam da kendimden yapsam. Yanlış anlamayın yani. Kendimden yapsam değil mi? Ona da enfeksiyon bulaştırsam. Aha. Uçak. Zombi filmlerde uçak kazası çok ünlüdür. Ben de bir zombi olduğuma göre uçağa dalın. Allah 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 Allah. Burada zaten bir tane adam var, inşallah o da uçağa gelmemiştir. Yarım saattir elinde ışık var. Gözüme gözüme tutuyor oğlum. Bir senin gözüne ışık tutsa sen de rahatsız olmaz mısın lan? Sapık mı ne lan? Lan kapıya bak. Aa, ben elimi açacağım sandım. Kapı kapı değil. Harbi adam sapık mı ne lan? Kovalıyor kovalıyor. Valizimi de alayım. Ya ben zombi valizi ne yapayım? Açın kapıyı. Uçuyorum. Bir şey olmuyor lan. Uçak girişi. Pıh. Değiştir. Değiştir. Hı. Hı. Başka bir şey yok mu la? Bu da güzel. Boş ver. Bak ben bunu izleyelim. Zombi mombi herhalde. Hospital 911. Bura uçak. Buraya girmeyeceğim. Bu ne? Ne oldu lan? Ben neredeyim? Ay, ne oluyor lan? Ne oluyor? Düşüyorum. Kesin insanlık halimi de kaybedeceğim. Seni tanıdım. Sen mezardayken ağlayan adamsın. Kendime geldim. Ne oluyor lan?
Bana bir şey oluyor. Ay, ne oldu bana? Ay sırtım ağrıyor. Ay sırtım ağrıyor. Ay gede çibula bana. Hem ben neredeyim? Bura ne böyle? En son o tıktor oğlu tıktor bana bir iğne vurmuştu. Sonra ya ben şiveyi ne ara kazandım? He, Diyarbakırlıyım ondandır. Kafamda ağrı var ya, bu nedir Allah aşkına? Kardeş zaman kaç, hangi zamandayız? Kardeş 2021'deyiz. What? Şaka şaka. Şakasın değil mi? Yuh, ciddiyim, 2021'deyiz. Oğlum sapık mısın nesin? Feneri niye tutuyorsun? La bu ne? Balta vurmaya başladı. Manyak mı ne lan? O gün bir canavar gördüm. Işıktan korkuyordu. O yüzden o ışık tutmaya alıştı. He tamam kardeş tamam. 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 Biraz gezinelim bize burası Brock Dinner. Open. Ben müşteriyim. Yemek yiyeceğim. Kardeşim bisikletle girilmez. Restoran buralar. Sonra ne lan? Eşek sen bana ne lan? Şöyle bir gezinelim. Adama laf soktuk, adam sustu. Yok susmadım, sadece dişimi temizliyordum. Oğlum, oğlum ne yapayım? Çıksana oğlum. Oğlum çıksana. Çıksana oğlum. İmdat! Sapık var! İmdat! İmdat! Oh, manyak ya, sonunda kurtuldum. Ah. <laughs> Git lan! O ne kardeşim? Bak böyle ana baltayla vuruyor, bu delirmiş.
Ya.
İmdat! Yetişin komşular! Katil burada! Yetişin komşular!
Lan nereye çıkıyor? Buradan mutfak. Mutfak ne lan? Burada şef yok mu la? Kimse yok, kimse. Broken Airport. Bir yerden tanıdık geliyorum. <laughs> Bir bakalım, airport uçak merkezi anlamına geliyor. Air uçak. Port. Port. Buradan niye geçemiyor? Lülüm, görünmez duvar mı yaptınız? Ne yaptınız? Bura nere? Aa! Burada bir şey yokmuş. Ben geri gideceğim. Nasıl geri gideceğim? Ya ben bu hızla eve gidemem ki. Bak. Çift taraflı yol. Hoşuma gitmiştir ha. Girek şöyle. Oo. Uçak ne güzelmiş. Öyle bizim zamanımızdaki uçaklar askeri uçaktı. Yolcu uçaklarına da pek bindiğimi hatırlamıyorum. Bir kere iki kere bindim. Eller arabaya. Lan! Lan! Sen az önceki lavabodaki adam değil misin? He lan sapık, ben gidiyorum. Sapık beni takip ediyor. Ula bu bana bir şey yapacak. Yanında bir şey yapacak ama. Allah sonumuzu hayır etsin. Ene ne oluyor la? Au! La. Şöyle havuza dalış yap. Bir dakika dur, helikopter yerine girmeye çalışacağım. <laughs> Bu nasıl kullanılıyor? Bir dakika anlayan bir. Şöyle yapınca sağ, şöyle yapınca sol. Aha, şöyle yapınca takla ediyor. Tamam. O zaman şöyle düz noktada atış yapalım. Oo. La. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor ama her neyse. Oo. Ay benim başım dönüyor. Ne oluyor lan?